Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyyetu Beyne Yedeyk serisinin 4. Kitabının 4. ünitesinin 4. kısmındayız. Bismillahirrahmanirrahim ve burada nahiv kuralı verecek. Ne diyor? Kavaidul luga. Evet, dil kurallarından takdimul mef'ulü bihi, mef'ulü bihin öne alınması. Yani failin önüne veya hem fiilin hem de failin önüne alınması diyor. Örnekler udrus ve teemmel, çalış ve düşün diyor. Evet, burada 1, 2, 3, 4 ve 5 farklı durum için örnekler veriyor. Bunu açıklama ile birlikte inceleyelim. Açıklamada ne diyor? Eşşerh açıklamaydı. Teemmel, düşün, el emsilete sabikate, geçen örnekleri. Tecid, bulacaksın, ef'aleha, fiillerinin müteaddiyeten, müteaddi olduğunu, yani mef'ulün bih alabilen fiillerden olduğunu bulacaksın. Rafa'at failen, faili ref'eden ve nasabet mef'ulen bihi, bir mef'ulün bihi ev ekser veya daha çok mef'ulün bihi nasbeden fiiller olduğunu bulacaksın. Em'inin nazar, dikkatle bak diyor. Buradaki em'in dikkatle bak, yani detaylı bak. En nazara bakışını diyor dikkatle teksif et. Fil mefail, yani mef'ulün bihlere, elleti tahteha hattun, altında çizgi olan mef'ulün bihlere. Tecidha, bulacaksın onları ahyanen, bazen mütekaddimeten alel faili, yani failin önüne geçmiş olarak bulacaksın. Ve ahyanen, bazen de müteahhireten anhu, ondan sonra gelmiş olarak bulacaksın. Bel hatta kad tetekaddemu alel fi'li vel fail, yani fiil ve failin de önüne geçmiş olarak bulacaksın. Udil an, şimdi dön diyor, ila emsileti a örneklerine. Tecid, bulacaksın, el mef'ule bihi, mef'ulün bihi, tekaddeme alel faili vücuben, zorunlu olarak failin önüne geçtiğini bulacaksın. Fefi mesela diyor 1 ve 2'de el failu fihi damirun yaudu ilel mef'uli bih. Yani fail damirdir ve nereye dönüyor? Mef'ulün bihe dönüyor. Rabbuhu ve rasuluhu. Ve damir, bakın örneğe bakalım şurada. Burada fail nedir? Rabbuhu. Kim İbrahim'i denedi? Onun Rabbi denedi. Ve bu Rabbuhu da hu damiri nereye dönüyor? İbrahim'e dönüyor. İkinci örnekte kullema ca ümmeten rasuluha. Bakın burada cae'nin faili rasulüdür ve burada bir ha damiri var. Nereye dönüyor? Mef'ulün bihe dönüyor. İkisinde de mef'ulün bih öne geçmiş ve ne diyor? وَالضَّمِيرُ لَا يَعُودُ dönmez illa ila mütekaddimin rütbeten ev lafzan. Yani damir kendisinden sonraki bir isme ait değildir. Öncekine ait değildir. İster rütbe olarak ister lafız olarak. Ve fi kat husira el fail bi innema. Bakın üçüncü örnekte ise bakın burada damir öncesine dönmek zorunda olduğu için mef'ulün bih öne geçmek durumunda. Burada ise diyor üçüncü örnekte bakın Allah'a burada lafzatullah mef'ulün bihtir. Yakşanın faili nerede? El ulema. Neden burada mef'ulün bih öne geçmiş? Çünkü burada innema edatıyla hasır yapılmış. Yani bir sınırlandırma yapılmış. Ancak kulları içerisinde Allah'tan ancak alimler korkar. Dolayısıyla bu durumda da sınırlama yapıldığı için, innema ile hasır yapıldığı için öne geçmiş. Dördüncüsünde ise el mef'ulü bih damirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Vel failu ismun zahirun. Fail ise açık bir isimdir. Bu durumda da yine mef'ulün bih öne geçecek. Mesela burada Rabbu açık bir isimdir. Zahir bir isimdir. Yu'ti'nin faili olarak. Mef'ulün bih ise nedir? Ke damir olarak. Dolayısıyla fail böyle açık bir isim, mef'ulün bih ise böyle bir damir ise bu durumda da öne geçiyor diyor. Evet, yine devamında ud ile emthile B, B'deki örneklere dön. Tecidha bulacaksın. Ala aksil ula. Birincisinin yani ilk incelediğimiz örneklerin aksini bulacaksın. Haytu çünkü yecibu gerekiyor te'hirul mef'uli bihi. Mef'uli bihin sonradan gelmesi, yani failden sonraya kalması gerekiyor. Li ref'il lebsi veya lübsi fi 5. Bakın 5'e gidelim. Evet, B grubundaki örneklerde mef'ulün bih failden sonra geliyor. Mesela 5'te daraba İsa Musa. İsa Musa'ya vurdu. Eğer burada Musa yani mef'ulün bihi öne alırsak hangisinin hangisine vurduğu karışır. O yüzden karışıklığı önlemek için ne yapıyoruz? Mef'ulün bihi sonraya alıyoruz. Ve li'ennel mef'ule bihi, çünkü mef'ulün bih mahsurun bi innema. Yani innema ile ref edilmiş, mahsur edilmiştir, hasredilmiştir 6'da. Bakın 6'ya gidelim. Burada ise şuradaki innema nasıl ki mef'ulün bihi hasrediyorsa, neredeki? Bakın 3. örnekte. Burada ise innema ne yapıyor? Faili hasrediyor. Yani Zeyd'e ancak kim vurdu? Amr'a. Amr'a ancak Zeyd vurdu. Dolayısıyla hasırla geldiği için, yani bir şeyi bir şeye hasretmek, onunla sınırlamak gayesiyle geldiği için onu Anlatan kelime fail burada öne geçiyor. Ve li'ennel faile damirun muttasilun vel mef'ulü bih. Yine diyor ki fail muttasıl zamir, bitişen zamir, mef'ulün bih ise ismun zahirun fi yedi. Yedinci örneğe bakalım. Fehimtud derse. Evet, burada ise fail damirdir, bitişen zamirdir. Mef'ulün bih açık bir isimdir. Dolayısıyla bitişen zamir öne geçiyor. Yani fail burada öne geçiyor. Ve diğerinde li'ennel faile ve mef'ule bihi damirani. Çünkü ikisi de zamirdir. Ve la hasre li ahadihima fi 8. 8'e bakalım. Burada e'ataynake, ikisi de damirdir. İkisi de damirse ilki nedir? Fail olmak zorundadır. Evet, bunu da söyledim. Yine fel aslu takdimul fail. Asıl olan nedir? Failin öne geçmesidir. Ud ila emtileti cim. Cimdeki örneklere bak. Dön. Tecid bulacaksın. Enne takdimel mef'uli bihi. Mef'uli bihin öne geçmesinin caiz olduğunu göreceksin. Vel aslu, asıl olan nedir? Tehiruhu, tehiridir. Ve zâlike fî ma'adel mevâdi. Bu mevzu yerlerin dışında es-sâbika, yani geçen bu yerlerin dışında, yani A ve B'deki yerlerin dışında. Bakın C buradaki örneklerde öne de geçebilir, sonraya da kalabilir. Burada ale firavnen nudur. Nudur burada faildir. Ne yapmış? Sonradan gelmiş. Burada ise caetin nudur öne geçmiş fail. Evet, bu durumda bakın ne zamir var burada, ne öne bitişen bir zamir var. Dolayısıyla ikisi de açık isimdir. Bu durumda caizdir öne veya sonraya kalması. Ve ud ila emsileti dal, daldaki örneklere bak. Tecidu el mef'ule bih, bulacaksın mef'ulü bihi. Kad tekaddeme alel fi'li ve alel faili vücuben. Hem fiilin hem de failin önüne zorunlu olarak geçmiş. Ve zâlike izâ kânel mef'ulü bihi min elfâzi sadareti. Yani mef'ulü bihin başta gelmesi gereken. Bakın sadaret ne? Başta gelmesi gereken. İşte soru edatları men, eyyü gibi. Kema fi 11. 11'e bakalım. Burada bakın eyye. Eyye başta gelmesi gereken bir edattır. Dolayısıyla isimdir. Dolayısıyla burada mef'ulün bih olmuş ve hem fiilin hem de failin önüne geçmiş. Burada fail nedir dersek tunkirun içindeki entedir. Ve burada birinci mef'ulün bih öne geçmiş. Yine Ev vaka'al fi'lu ba'del fa'i, fiil f edatından sonra yani harfinden sonra gelirse ve leyse lehu mef'ulun bih gayruhu kema fi 12. 12'de olduğu gibi ondan başka bir mef'ulün bihi de yoksa, bakın burada fe emmel yetime fela tekhar, fiil f ile gelmiş ve bu fiilin tek bir mef'ulün bihi var. O da budur. Demek ki fiile f geldiği zaman mef'ulün bih öne geçiyor. Ud ila misali h, h'deki misallere dön. Tecidil mef'ule bih, mef'ul bih bulacaksın. Caizet takdim, öne geçmesinin caiz olduğunu, alel fi'li vel faili, fiil ve failin önüne geçmesinin caiz olduğunu bulacaksın. Fe ferikan kezzebtum ve ferikan tektulun. Evet, onlardan bir fırkayı yalanlıyordunuz, bir fırkayı öldürüyordunuz. Evet, burada diyor bunun işte öne fiilin ve failin öne geçmesi caizdir. Ferikan burada açık bir isimdir. Fail burada tümdür, yani entümdür. Ve ferikan tektulun burada yine açık bir isimdir. Fail bunun içindeki ente damiridir. Burada bunu sınırlayan bir şey yok diyor. Şimdi kaide verecek. Yani bunu biraz daha özetleyecek. Ne diyor? Aslu rutbetil mef'ule bihi, mef'ule bihin rütbesinin aslı müteahhiretun an failihi. Yani failinden sonra gelmesidir. Yani cümlemizin aslında formülü şöyledir. Fiil, fail, sonra mef'ulün bihtir. Ve kad tetegayyeru hâzihi rütbe. Bu rütbe diyor bazen ne olur? Değişir. Yani bu sıralama. Feyetevessatul mef'ulü bihi. Mef'ulü bih ortaya girer. Beynel fi'li vel faili. Fiil ve failin arasına ortaya girer. Ve kad yetekaddamu aleyhima. Bazen de ikisinin önüne geçer. Ve hâzâ takdimu, bu öne geçme işi bi nev'ayhi, iki çeşidiyle imma vacibun ya vaciptir, ev mümteni'un ya imkansızdır, ev caizun ya da caizdir. Evvelen takdimul mef'uli bihi alel faili. Mef'uli bihin failin önüne geçmesi. Yani fiil, mef'ulün bih ve fail. Ve huve birincisi diyor vacibun fil mevadi'it tali. Aşağıdaki yerlerde vaciptir. Yani zorunludur. Hangi yerlerde? İzâ bil faili, faile bitiştiği zaman damirul mef'uli bih, yani mef'ulün bihe dönen bir damir faile bitiştiği zaman. Bakın nerede? Rabbuhu. Buradaki hu nereye dönüyor? Mef'ulün bihe dönüyor. Dolayısıyla bu durumda mef'ulün bih öne geçmek zorundadır. İkincisi İzâ husirel fa'ilu bi innema. Fail innema ile sınırlanmışsa. Nerede bakın? İnnemâ yehşallâhe min ibadihil ulema. Burada ulema faildir. Ancak o fail neyle sınırlanmış? İnnema. Yani Allah'tan ancak kulları içerisinde alimler korkar. Bu durumda da yine Allah'a burada ne oldu? Mef'ulün bih oldu. Öne geçmesi zorunludur diyor. Bakın tekrar etmiş oluyoruz. Üçüncüsü İzâ kânel fâilu ismen zâhiren. Fail açık bir isim. Vel mef'ulü bih damiran muttasılen. Evet, mef'ulün bih ise muttasıl damir olduğunda. Mesela yu'tike rabbuke. Burada Rabbu açık bir isimdir. Yani damir değildir. Ama mef'ulün bih damirdir. Dolayısıyla mef'ulün bih öne geçmek zorundadır diyor. İkinci durum mümteni'un fil mevadi'it taliye. Aşağıdaki durumlarda mef'ulün bihin öne geçmesi imkansızdır. Mümteni' ne? Yasak, imkansız. İzâ huşiyel lebsi. Lepsu yani karışma durumu olduğunda, yani karışılmasından korkulduğunda. Mesela daraba İsa Musa. Yani hangisi hangisine vurduğu karışmasın diye fail öne geçmek zorundadır. Çünkü İsa da fail olabilir, Musa da fail olabilir. İkincisi ne zaman öne geçmesi imkansızdır? İzâ kânel mef'ûlü bihi mahsûran bi innema. Failin aksine mef'ulün bihte bir hasır varsa. Mesela innema, bakın buraya gelmiş. Daraba Zeydun Amran. Yani Amra kimse vurmadı ancak kim vurdu? Zeyd vurdu. Dolayısıyla burada Zeyd'i öne çıkarıyoruz. O yüzden Zeyd öne geçmek zorunda diyeceğiz. C üçüncüsü İzâ kânel fâilu damiran muttasılan. Fail muttasıl zamir olduğunda vel mef'ulü bihi ismen zahiran. Mef'ulün bihi ise açık isim olduğunda öne geçmesi zorunludur. Mesela fail burada tü damiridir. Edderse ise mef'ulün bihtir ve açık bir isimdir. Yani damir değildir. Dolayısıyla damir öne geçmek zorundadır diyoruz. Yine diğeri İzâ kânel fâilu ve mef'ulü bihi damireyni. İkisi de zamir ve lâ hasra li ehadihima. Ve ikisinden birisine de hasır olmadığında. Mesela burada e'ataynâke, na da damirdir. Yani fail, ke de damirdir. Burada bir innema gibi bir sınırlama da yok. Dolayısıyla öne geçen hangisidir? Faildir. Zorunlu olarak fail öne geçecek diyeceğiz.
Üçüncü durum caizun. Yani mef'ulün bih öne geçmesinin caiz olması durumu. Fî ma'adel mevâdi'es sâbika. Geçen konuların yani yerlerin dışında nedir? Caizdir. Vel aslu, asıl olan te'hiruhu, yani sonradan, yani failden sonra gelmesidir. Thaniyen, ikincisi takdimul mef'uli bihi alel fi'li ve failihi. Mef'ulü bihin fiil ve failin önüne geçmesidir. Yani mef'ulün bih artı fiil artı fail. Bunun da iki durumu vardır. Bir vacibun fi mevdi'ayn, iki yerde vaciptir yani zorunludur. İzâ kânel mef'ulü bihi lehu sadaratu fil kelam. Yani mef'ulün bihin başta gelmesi zorunlu olan bir isim olması halinde ki esmail istifham, soru edatları gibi. Mesela eyye veya men veya eyne gibi onların yeri neresidir? Cümlenin başıdır. Mef'ulün bih olduklarında da doğal olarak en başa gelecekler. İkincisi izâ vaka'al fi'lu ba'del fâi, fiil f harfinden sonra geldiğinde ve leyse lehu mef'ulun gayruh, ondan başka da mef'ulün bihi olmadığında, mesela fiil f ile gelmiş, bunun da tek bir mef'ulün bihi varsa öne geçecek. Yani hem fiilin hem de failin önüne geçecek. İkinci durum ise caizdir. Yani mef'ulün bihin hem failinin hem de fiilin önüne geçmesi durumu caizdir. Fîmâ adâ zâlik, bunların dışında diyor. Şimdi alıştırmalar verecek. Da hattan çizgi koy diyor. Tahtel mef'ulü bihi, mef'ulü bihin altına ve beyyin hükme takdimihi, ve öne geçmesinin hükmünü açıkla. Mesela ve rabbeke fekebbir. Burada fiilimiz nedir? Kebbir. Rabbe ise mef'ulün bihtir, öne geçmiştir. Çünkü faili bunun içerisindeki entedir. Neden öne geçmiştir dersek vaciptir. Hükmü nedir? Vaciptir. Neden vaciptir? Çünkü fiile ne bitişmiş? F bitişmiş. Yevme la yenfe'u zalimine ma'ziratuhum. Evet, burada fiilimiz hangisi? Yenfe'u. Yenfe'unun faili nedir? Mazire değil mi? Mazire. Zalimin ise öne geçmiştir. Peki burada hükmü nedir? Vaciptir. Neden vaciptir dersek burada bakın failde mef'ulün bihe dönen bir damir var. Hum damiri var. Üçüncüsünde fehasebnâhâ hisaben şedîde. Evet, burada da öne geçmemiş. Zaten fail bakın nadır. Ha ise mef'ulün bihtir. Burada mümteni'dir. Mümteni, yani mef'ulün bih öne geçmesi imkansızdır. Çünkü fail damir olarak gelmiş.
Ve a'tedna liz-zalimine azaben elima. Burada da yine bakın na faildir. Fail olduğu için zaten öne geçecek. Mef'ulün bih öne geçemez. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema. Bakın az önce geçen burada da vaciptir. Çünkü innema ile sınırlama var. Dolayısıyla burada lafzatullah mef'ulün bihtir. El ulema faildir. Onun önüne geçecek. Eyyemma ted'u felehul esmaul husna. Bakın burada yine eyyen edatını görüyoruz. Onun da başta gelmesi zorunludur. Burada mef'ulün bihtir. Fail bunun içerisindeki şu vav'dır, değil mi? Şuradaki vav yani. Peki diğer ayette ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ لَا يُصِيبُهُمْ ظَمَأٌ وَلَا نَصَبٌ. Evet, burada nedir hükmü dersek? Burada da vaciptir. Fiilimiz ne? Yusibuhum. Burada hum nereye gidiyor? Buradaki huma gidiyor. Dolayısıyla dönen bir zamir var. Diğer örnekte ve nada Nuhun ibnehu. Evet, burada Nuh zaten faildir. İbn ise mef'ulün bihtir. Burada mümteni'dir. Eğer öyle olmazsa karışır. Ve nada, bir de yine burada bir bakın faile dönen bir de damir var. Ve nada Nuhun rabbehu. Burada da aynı şekilde fail öne geçmek zorunda. Mef'ulün bihin öne geçmesi mümtenidir. Yani imkansızdır. Men ra'eyte. Bakın burada eyye gibi men de soru edatıdır. Başta gelmesi gereken. Bunun faili t'dir. Men öne geçmiş, mef'ulün bihtir ve öne geçmek zorunda. Yani vaciptir. Ya'riful fadle minen nasi ehluhu. Evet, insanlardan faziletli olanı ancak ehli bilir. Burada ise yine nedir? Vaciptir. Çünkü ehlu faildir ve bu failde mef'ulün bihe dönen bir damir var. Failler geriye gidemezler. Öne dönmek zorundalar. O yüzden mef'ulün bih öne geçmek zorunda. Khâfe rabbehu Ömer. Bunu konuda vermedi. Yani eğer failde bir damir olur, mef'ulün bihte bir damir olursa, Ömer de açık bir isim olarak gelirse, yani fail, burada caizdir denmiştir. Yani bu örnek caizdir. Yani Ömer buraya da gelebilir, sonraya da gelebilir. Evet, buradaki alıştırmada ise methil örneklendir diyor. Lima ye'ti, aşağıda verilenleri fi cümele müfidetin, ifadeli cümlelerde ve beyin sebebe hükmü takdimil mef'ulü bih. Mef'ulün bihin öne geçmesinin hükmünün sebebini de açıkla diyor. Mef'ulün bih vacibi takdim alel fail. Yani failin önüne geçmesinin zorunlu olduğu mef'ulün bihe örnek ver diyor. Mesela sekenet dare sahibuha. Sahibi evde oturdu. Burada zorunludur. Neden? Çünkü failde mef'ulün bihe dönen bir damir var. Bakın ha nereye dönüyor? Dara dönüyor.
Bu hükmü nedir dersek? Et tertip, sıralama, yani damirin sonradan gelmesi. Mef'ulün bih caizi takdim alel fail, yani failin önüne geçmesinin caiz olduğu bir durum. Mesela ekele ragifen Halid. Halid somun yedi. Burada hüme zahiran, ikisi de açık bir isimdir. Burada Halid öne de gelebilir. Ragif sonraya da gelebilir. Mef'ulün bih mümteni et takdim alel fail. Failin önüne geçmesinin imkansız olduğu örnek ver. Mesela daraba İsa Musa. Burada karışma korkusuyla fail öne geçmek zorunda. Mef'ulün bih vacibi takdim alel fiili vel fail. Evet, hem fiilin hem de failin önüne geçmesinin zorunlu olduğu bir örnek ver diyor. Fe eyye ayatillahi tunkirun. Bakın burada eyye hem nereye geçmiş? Fiilin önüne hem failin önüne. Burada fail nedir? İçerisindeki vav'dır. Neden? Çünkü başta gelmesi gereken bir edat olmuş mef'ulün bih. Mef'ulün bih caizi takdim alel fiili vel fail. Fiilin ve failin önüne geçmesinin caiz olmasına örnek ver. Mesela et tuffahate ekele Muhammed. Burada Muhammed faildir, fiil ekeledir, tuffaha mef'ulün bihtir. Bakın bu açık bir isimdir. Muhammed de açık bir isimdir. Yani damir değildir. Bu durumda mef'ulün bihin öne geçmesi, hem fiilin hem failin öne geçmesi caizdir diyecek. Burada ise imle doldur el feraga fil cümeli taliye. Aşağıdaki cümlelerde boşluğu doldur diyor. Se'eletil kubra es-sura. Büyük küçüğe kitabı sordu. El mef'ulü bih el evvel hangisidir diyor. Birinci mef'ulü bih tabii ki suradır. İnna hedeynahu sebile. El mef'ulü bih evvel hangisidir diyor. Tabii ki hu damiridir. İyyâke na'budu. Burada öne geçmiş iyyâkedir. Eclesena İsa huna. Burada nedir? Na öne geçmiş. Bakın mef'ulün bihtir. Eclesnahu huna. Burada ise hu nedir? Mef'ulün bih olacaktır. Ma feale hâzâ illa ente. Burada istisna ile beraber gelmiş. Hâzâ mef'ulün bihtir. Değil mi? Öne geçmiş. İnnemâ emernâke ente. Evet, burada da ke burada hasır olmuş ama hasır bunu kimi sınırlıyor burada? Na'yı sınırlıyor. K dolayısıyla öne geçmemiş. Normal sırada gelmiş. Muhammedun esma'nahu el haber. Burada da mef'ulün bih yine hu damiridir. Men darabte, men bakın başta gelmesi gereken edatlardan burada mef'ulün bih olarak gelmiş. Eclesebnehu Sa'id, burada ibne yine mef'ulün bih olarak gelmiş diyeceğiz. Burada ise methil örneklendir. Lima ye'ti fi cümelin min inşaik. Kurduğun cümlelerde diyor aşağıdaki formülü örneklendir. Fiil, fail, mef'ulü bih bu sıralama caiz olsun diyor. Mesela ihteramal etfalu şeyhe.
Çocuklar yaşlıya hürmet ettiler. Burada ikisi de açık bir isimdir. Bu öne de gelebilir, sonraya da gelebilir. Caizdir çünkü. Yine fiil, fail, mef'ulü bih vacip olsun. Ekelna et-ta'ame. Burada bakın na damir olduğu için öne geçmek zorunda, vaciptir. Burada fiil mef'ulün bih fail, yani öne geçmesi caiz olan bir örnek ver. İhtereme şeyhel etfal. Bakın az öncekinde ne yaptık? Mef'ulü bih öne aldık. Fiil, mef'ulü bih, fail. Fail sonradan gelsin ve zorunlu olsun. Ve izibtela İbrahim'e rabbuhu az önce geçti. Burada mef'ulün bihe dönen bir damir var failde. Çünkü mef'ulün bih en öne geçsin, sonra fiil gelsin, sonra fail gelsin ve caiz olsun. Mesela et-tuffahete ekele Muhammed dedik az önce. Yine mef'ulün bih öne geçsin, fiil, fail ve bu durum vacip olsun, zorunlu olsun. Mesela men yudlilillahu felâ hadiyeleh. Bakın burada men mef'ulün bihtir. Başta gelmesi gereken bir edattır. Fiil sonra da fail gelmiş. Dolayısıyla mef'ulün bih en öne geçmiş zorunlu olarak. Fail, damir ve mef'ulün bih zahir. Yani fail öne geçsin. Sonra nasıl bir fail? Zamir bir fail. Ardından da isim olarak bir mef'ulün bih gelsin. Mesela qara'tul kitabe. Bakın fail zamirdir. Mef'ulün bih ise açık bir isimdir. Yine fail zahir olsun, yani açık isim olsun. Mef'ulün bih damir olsun. Mesela ketebehu Ahmet. Değil mi? Bu sefer ne yaptık? Mef'ulün bih zamir olduğu için onu öne aldık. Fail, mef'ulün bih damiran, ikisi de damir olsun. Mesela ersel tuke ileyhi. Bakın ikisi de damir olduğunda fail öne geçmek zorunda. İkisi de damir olduğunda. Fail ve mef'ulü bih zahirani. İkisi de açık isim olsun. Ekreme Zeydun Bekren. Değil mi? Burada mef'ul öne geçebilir, fail öne geçebilir. Tabi karışma korkusu yoksa. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.